Süleyman Şah'ım çok yaşa. Var ol Süleyman Şah'ım çok yaşa.
Ben sizlere bey oldum. Alalım yay ile kalkan. Nişan olsun bize bu yan. Bozkurt olsun bize uran. Av yerinde yürüsün. Daha deniz, daha toprak bizim olsun. Güneş bayrak, gök çadırımız olsun. Yüce Rabbim mübarek eylesin.
Sana bu hayatı zehir etmez miyim Gündoğdu? Demek bana oyun eyledin ha? Sana bu hayatı zehir etmez miyim?
Babanla işbirliği yapıp adını lekeledin.
Babamla bir olup yılanın başını ezdim Selcan.
Ah Gündoğdu, ah! Sana güvenip yola çıkan beyleri yüzüstü bıraktın. Bundan gayrı bu obada kimse senin ardından gelmez.
Selcan! Babam sağ olduğu sürece bu obanın beyi de odur, lideri de odur. Sen de, bu obanın ahalisi de bunu böyle bilecek.
Senden er de olmaz, bey de olmaz.
Destur!
Yazıklar olsun sana!
Haddini aşma kadın!
Yetti artık! Senin er diye koynuna alanı! Ah!
Bunları kilimhaneden yolladılar ana. Son dokunan kumaşlarmış.
Tamam kızım.
Destur var mı Hayme Ana?
Gel Gündoğdu gel.
Bize müsaade et.
Hayırdır evlat?
Hayme Ana, bana tez vakitte bir hatun bulmanı isterim.
Emin misin? Bu işten geriye dönüş olmaz biliyorsun.
Eminim ana. Hem de tez vakitte.
Hayırdır Kurdoğlu? Kaybedince göçe mi talip oldun?
Gayrı obadan bir şey bekleyecek halim kalmadı Selcan Hatun. Kocan olacak o yüreksiz beni bütün obaya rezil etti. Ben de her şeyden elimi eteğimi çekiyorum.
Beni de yıktı viran eyledi. Süleyman'ın dölleri de kendi gibi haysiyetsiz çıktı.
Ben kendimi onlardan uzak tutmasını bilirim de sen ne edersin onu bilmem. Allah yardımcın olsun.
Eyvallah.
Beni buyurmuşsunuz beyim.
Gel. Bunu Gündoğdu'nun su içtiği testinin içine dök.
Hallolmuş bilin beyim.
Kurdoğlu'yla oyun oynamak neymiş? Görün bakalım.
Destur var mıdır Gündoğdu beyim?
Dur hele. Senin ne işin var burada?
Selcan Hatun Kilimhane'den mal gönderdi.
Hayır olsun o vakit.
Gündoğdu! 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 Ya, yardım edin! Gündoğdu! Gündoğdu! Yetişin! Yardım edin! Yardım edin!